Selamun aleyküm. Efsanemiz, Kadıköy'ün boğası Serhat Akın. Fenerbahçe'mizde 3 tane şampiyonluk yaşamış. 6 Kasım'da ezeli rakibimiz Galatasaray 6-0 yendiğimiz zaman 2 tane gol atan, maçın belki de yıldızı olan Serhat Akın'ı yapılan saldırıda ziyaret eden elbette efsane futbolcularımız Tuncay Şanlı, Volkan Demirel, efsane başkanımız Aziz Yıldırım, Mahmut Uslu, çok ziyaret edenler oldu. Ama yönetimden hiç kimse olmamış. Doğrudur. Sadece Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğu olan Sayın Başkanımız Ali Koç ve Survivor Sayın Acun Ilıcalı'nın ziyaret etmemesi şaşırtmadı. Şaşırtmadı. Ha, Sayın Acun Ilıcalı geçmiş olsun dileklerini telefonda ve tweet atarak galiba iletmiş. Çok teşekkür ederiz. Çok duygulandık. Serhat Akın da çok duygulanmış. Serhat Akın'ın kendisi de bununla alakalı çok duygulandığını söylemiş. İşin latifesi, işin esprisi bir tarafa, Serhat Akın zaten kırgın olduğunu yakın arkadaşlarına söylemiş. Şimdi burada belli. Yani yönetimimizden hiç kimsenin ziyaret etmemesi sebebi belli. Neden? Çünkü eleştirdiği için Serhat Akın'ın. Ya Serhat Akın zaten son programlarında izleyenler, Serhat Akın'ın yorumlarını dinleyenler bilir. Ne diyor? Yani hani ben UEFA Kupası kazanmış, UEFA'da final oynamış bir takımı mı eleştiriyorum diyor yani. Ben başarısı olmadığı için Fenerbahçe eleştiriyorum diyor. İsmail Kartal'la 19'da 19 yapan Fenerbahçe'yi eleştiriyordu. Bunun neresini eleştiriyordu diyen bazı bir kesimler var. Hani Serhat Akın'a bu saldırı gerçekleşmeden önce kafayı takmış, kendine Fenerbahçeliyim diyen, Serhat Akın'a sürekli bir linç girişiminde bulunan bazı Fenerbahçeli kesim var. Artık ne kadar Fenerbahçeli ise. Çünkü ben şuna inanıyorum ki hiçbir gerçek Fenerbahçeli fikir olarak Serhat Akın'la aynı olmasa bile Sosyal medyadan Serhat Akın'a takıntılı bir şekilde laf sokmaz. Bundan eminim. Derler ki Serhat Akın'a katılmıyorum. Bir kere söyler bunu. Konu kapanır. Ama sürekli Serhat Akın'la alakalı. Yok efendim Serhat Akın şöyle. Bir iki program geçiyor. Serhat Akın resmi. Serhat Akın'a yönelik böyle bir laf çarpıtma, laf sokma. Sürekli böyle bir yorum yapan bazı yorumcular var. Ben bunların kendi adıma Fenerbahçeli olduğuna inanmıyorum. Ha sonra şimdi ne oldu? Ne oldu şimdi? Kim yaptıysa kınıyoruz. Kim şöyle yaptıysa tasrif etmiyoruz. Böyle açıklamalar. Aynı malum Trabzonspor'da yaşanan olaydan sonra tasrif etmiyoruz ama Mert Hakan da şunu yapmasaydı. Hani tahrik etmeseydi. Yok İrfan Can Eğribayat olta hareketi yapmasaydı. Buna geliyor yani konu. Yani Serhat Akın da Fenerbahçe yönetimini eleştirmeseydi bu saldırı olmazdı demeye getiriyorlar. Demeye getiriyorlar. Ama tabii bunları açık bir şekilde, açık dille konuşamazlar. Tasrif etmiyoruz. Asla böyle bir şey olmaz. Yakıştırmıyoruz. Şiddetle kınıyoruz. Klasik açıklamalar bunlar. Konumuza gelirsek, ne olursa olsun fikirlerine katılma, söylediklerine katılma. Hatta istiyorsan ne kadar nefret edersen et, kişilik olarak, karakter olarak, şahsi olarak, bakın tekrar ediyorum, şahsi olarak ne kadar nefret edersen et, bir Fenerbahçe efsanesi futbolcuya bu yapılan saldırı sonucu gider ziyaret edersin. Kulüp başkanı olarak, kulüp yöneticileri olarak. Kendin gitmiyorsan yöneticini gönderirsin, as başkan gider. Herkes kendine yakışanı yapar. Herkes kendine yakışanı yapar. Herkes kendine yakışanı yapar. Her zaman her yerde en büyük Fener, yaşa Fenerbahçe.